Suat Kahveci'nin çarı. Benim çar emektar biraz. İyi para biriktirmiş ha. Suat bayağı bir kasa biriktirdiğini falan söyledi. O ne lan? Bende yok o bunlar. Bu ne oğlum? Sen ne yapıyorsun? Neyse agalarım. Bunların hepsini bana verdi açmam için. Ben de zevkine tamam dedim, açalım. Zaten yarın denize gidiyorum. Video gelmemesinin nedeni de o arkadaşlar. Uzun zamandan beri üniversite bittiğinden sonra videom yok zaten, biliyorsunuz. Üniversitedeyken oynuyordum bu oyunu daha çok. Şimdi yüzde doksan denizde olduğum için yani on iki ayın sekiz ayını denizdeyim arkadaşlar. Ondan dolayı da yani oyunlara fazla vakit ayıramıyorum. Genelde Rust oynuyorum. Arada bir de Suat'la sadece işte Zula oynuyorum. Neyse, kasaların hepsini patlatalım, fazla sizi yormayayım. Yaşlandık bir de gençler. Eskisi gibi oyun zevkimiz yok yani. Kaldıramıyor bünye video falan. Eski gençliğimiz kalmadı. Şu videoyu bir kontrol edelim. Tamam, kayıttayız arkadaşlar. O B S'den yapıyorum. Kusura bakmayın. Eskisi gibi profesyonellik yok. Bakmadan yapamıyorum. Evet, patlatalım ya Zula'nın bütün, Suat'ın bütün şeylerini, kasalarını. Bu ne? Bu iyi lan. Hadi hadi sağ o. Suat benim, benden daha çok iyi şey yapacak gibi geliyor. Evet. O ne lan, otuz günlük mü yazıyordu orada, bana mı öyle geldi? Suat ölüm maçlarına devam et hacı. Hızlı canlanma geldi. Ölüm maçı diyorum. Herkes tek oynar. Bu ne, ne yaptın hacı sen ya? yedi günlük o iyi. Bu ne hacım sen? O ne lan? elli bin mi? Direkt level. yirmi beş bin daha. Neymiş la bu kasa? Yani yedi yüz ellilik. Bu kasayı sevdim. Al Suat. Yakala yavrum. <laughs> Al hacı. Pompalı şov.
Gelen pompalının bütün setleri çıktı hacı. Tam kapat. Fazla konuşma. Bir daha level atladın Suat. Sanırım bir daha level atladı, yanlış görmediysem. Yok, atlamamışız. Ha, atlamış. Yavrum benim. Mehmetçik Pro'ya güzel. Oynamıyor bunları ama. Tamam, ver lan sen. Fazla şey yapma. Bu ne oğlum? Suat, şu materyaller bende olsa var ya. Full artı yedi olacak setimde. O ne lan? Hadi bakayım. Onu oha. En aşağıdan başlıyorum. Hadi bakayım Suat. Çöp. Kusura bakma Suat, çöp. Sen ne kullanıyordun ha? M dört mü kullanıyordun? Oğlum sende silah kalmamış ki. Bu ne? Neyse. Şeytak. Ah yavrum. Eski videolarımda var bunun. Ne açılımlarını yaptıydım. Ben de bu vardı eskiden. Ah yavrum. Mehmetçik Pro coştu ha. Suat sen Mehmetçik Pro'ya geç hacı. A K, Chris Vector. Çöp. F N F al. Bak bu iyi kanka. Severim F N F Al'ı. Çöp. Bu ne oğlum? A M dörde bir skin çıktı en azından. Aha. Kar doksan sekiz. Kullanıyor musun bilmiyorum Suat. Bu ne oğlum ya? Abi efsane. Ulan destansı diyor. Suat yoksa var ya, olsa aç-, açacaktım. Abi efsane de hadi bakayım. Glock on sekiz güzel kanka bu. Yıldırım Vendetta. Güzeldir. Severiz. Bitmiyor ki Suat, bu ne oğlum? İşsiz gibi nasıl biriktirdin acı bunları ya? Aha destansı. Çocuğun kullandığı bir tane silah eklenti çıkmadı ya. Bu ne oğlum? Suat'ın istediği tek şey dürbün arkadaşlar. Oha bak şu iyi Suat. Sen de var mı bilmiyorum da.
Aha iyi. Hadi bakayım. Glock on sekiz güzel. Yani. Yoruldum. Aha güzel. Ne oluyor lan? Tövbe şey. Osmanlı desen çıktı herhalde. Ne oldu bilmiyorum. Uy, bu ne lan? Kanki abi tabanca skin çıktı en azından, ona şükret. Al Suat de skin çıktı, mekatronik güzeldir, severim. Hadi oğlum. Dürbün istiyor Suat, dürbün. Ama o da inatla çıkmıyor. Şu kadar skinden bir tane şey çıkmayacak mı acaba? Harbiden de çıkmayacak ha. Bu ne oğlum? A P'ye dürbün şu güzel kanka. Güzel de dürbün, seviyorum. Ama çok ses yapıyor. Güzel ejder desen, diğerleri senlik değil. Koltuğa buna da dürbün çıktı. Bakacağım olsun. Ya güzel şeyler çıkıyor da acı senlik değil. Senin istediğin şeyler çıkmıyor. Yoksa güzel şeyler çıkıyor yani. Bu ne lan? Bu ne lan? Kaan ne olduğunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum Suat. Uy, iyiymiş lan. F N F al oyna kanka sen ha. F N F al tamamlanacak anasını. Kral deste harbi kralmış ha. Bu ne oğlum? Deneyim mi lan Suat? Deneyim mi lan? yüz doksan zam var zaten. Hiçbir şey alamıyorum. Verdim lan Suat. Al M dörde susturucu çıktı. <laughs> Güzel. Dürbün çıksa daha güzeldi de. F al A P'ye dürbün çıktı. Osmanlı dürbün.
Kar doksan sekiz ne ya? Dürbün çıktı Kar doksan. Güzel de yani senin işine yarar mı? Sen ne kullanıyorsun bilmiyorum ki hacı. Bir M dört kullandığını biliyorum o kadar. Hacı sen bu işten hüsran olursun. Bana da iyi küfür edersin gibi geliyor. Neyse yarın denize gidiyorum zaten. Çoğu küfrünü duymayacağım. Telefon internet çekmeyecek. Hadi son şansın Suat. Abi ikisinden biri. Geçmiş olsun hacı. Bakalım. Kanka M dördün çoğu iyi. Her şeyini dizeceğim bakayım neyim var. Kanka bu çok güzel de çok ses yapıyor. Bu daha iyi o yüzden. Yani bu sesler duyuluyor. Hmm, kırmızı iyidir. Bu ne lan? Sarı niye var? Her şeye bakıyorum kanka neyim varsa. O ne o? Köpek. Suat bu bana bir şey hatırlatıyor kardeşim. Bu bana birini hatırlatıyor. Nam diğer dog. Şuna bayılıyorum ya. Avun idare eder kanka avun yine ya. Bu ne ama? O ne? Cehennem iyidir. Abi daha iyi sevdim bunu. Oha. Kanki. Pompalın daha iyi. Oo, Glock on sekiz. Eee dürbün yok ki.
Al bombanın şeyi var en azından. Bende yok kanka. Aa, senin item bu kanka normalde değil mi? Ama holo bulmuşsun lan, yine iyi. Kabus e, daha iyi. İyi lan, M dördün yine idare edermiş. Hmm, hmm. Bunlar sende full kapalı zaten. Hiç olmamış herhalde aynı. Ya bayağı şeyim var da kanka. Hep çer çöp şeyler ya. Suat yapacak bir şey yok kanka. Şansına küs. Burada ne var? Şuradan ödülü al, ödülü al. Hadi Suat sana son bir puşluk daha yapayım arkamdan iyi söv diye. Nerede lan senin o M dördün? Yaşlanmışız bir aga. Suat hakkını helal et hacı. Vallahi. Suat en azından artı dört oldu kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, Suat'a teşekkür ederim. Güzel bir açılım videosu oldu. Kendinize iyi bakın gençler. Kusura bakmayın. Ideal'da videolarımızda <laughs> devam edeceğiz.
Rakip takımı yok et. İki kişi.
Daha yaşlanmadık gençler. O kadar da ölmedik yani. Görüyorsunuz. İşte.
Üç kişi.
Arkalama yavrum arkalama. Yaşlandık ama reflekslerimiz hala çalışıyor gençler. Çık lan, neredesin?
İki kişi.
Çık. Hacım oynatmayın ne oluyor? Sen çıkmayacaksın değil mi? Öl daha öl. Köpek. Korkak oyunculardan nefret ediyorum. Şimdi kesin burada birisi pusuyordur. Şaşırdı. Kaç şuradan, ne oluyor? Ne oluyor? Kim o sıkan? O beniz. Ya kardeşim korkmayın, dalın işte, dalın.
Lider katili.
Leş gibi oyun izletiyorum size, biliyorum. Sövmeyin. Ne oluyor ya? Base kuşlarından nefret ederim.
Lider katili.
Tamam. Hiçbir eklenti yok gençler, farkındaysanız şu anda.
Tam kafadan. İki kişi. Kelle avcısı. Üç kişi.
Evet, erkek demek işte. Ay sizin bombanıza.
Vardır hep. Zula bu. Zula var, her şey var. Çıksana.
İki kişi. Üç kişi tam kafadan.
Vay anasını. Arkamda da adam varmış. Uzun zaman oldu hocalar ben bu oyun oynamaya yani. Zevkine takılıyoruz. Bilek haliyle yavaşlıyor yani. Zor olan şey. Bütün mermiler bir yerlere gidiyor. Buradan adam var.
Lider katili. İki kişi.
Taktiksel bir oyun yaptık da yemedi. Yani bu kadar yedi yani daha doğrusu. Suat haklı ya oynayamamakta. Ha sen orada bekle. Severim. Çık bir daha. Haksızlık ya. Bir daha atabilseydik mükemmel olurdu.
İntikam.
Geç ötte oyna. Yavrum geç ötte oyna.
İki kişi. Kelle avcısı.
Acemi style ya. Yapacak bir şey yok. Oğlum başlıyorum artık ya ben aslında ölmem için. Geber artık daha geber. Bir yere hiç ölmeyeceğim sana.
Oğlum
İki kişi tam kafadan.
tansiyon var, şeker var bende, üstüme gelme. D N F alın gözünü seveyim ya. Ne oluyor abi? Nasıl? İşte bak, oyunu bırakmamın sebeplerinden birkaçı da şu yazılar acılar. Zamanında iyi oynuyorduk, biz de çok laf yiyorduk. Kötü oynarsın laf yersin. İyi oynarsın laf yersin. Her türlü laf yersin. Bu ne abi? Normal karşılıyor. Senin o sinir kurşuna. Ne yapıyorsun lan keklik? <laughs> Şansıma tüküreyim.
Tam kafadan.
Bak işte ötte oynama. Ben diyorlar oyun bitecek, oyun bitsin kapatırız videoyu. İzlediğiniz için şimdiden hepinize teşekkür ederim. Ne oluyor burada? Bak burada. Bak burada.
İki kişi tam kafadan. Maçı kazandın.
Ve ben bitirdim. Ve ben bitirdim. Ben ona bakarım kardeşim. Ben bitirdim. Teşekkür ederim. Hadi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.